Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. Sonsuz ve sınırsız, her daim var olan ezeli ve ebedi enerjinin sahibi. Farklı deneyimlemeler yaratmak için hız, ışık, foton, frekans ve titreşimini değiştirdiği enerjiyle farklı haller yaratır ve böylelikle madde oluşur ki yavaşlayan hız ve yoğunlaşan enerjiyi beraberinde getirir. Her frekans, ışık, foton ve titreşim değişiminde de farklı özelliklerde maddeler oluşur ki bunlardan bir tanesi de bedenlenmiş halimizdir. Var olan dediğimiz her şey, doğa, bitkiler, hayvanlar, yer ve gök cisimleri bu sınıfa girer ve hız, ışık, foton, frekans ve titreşim farkları da farklı boyutlardaki varlıkları madde aleminde oluşturur. Yani özünde her şey o saf enerjidir. Her şey bir şeydir, tektir. Yokluktan değil, bambaşka bir halden madde haline geçerek geldik bu dünya okuluna. Doğum dediğimiz bir boyut kapısı ile ve geçirdiğimiz her bir ilerleyiş, değişim, dönüşüm ve gelişim aşamalarından sonra da yine başka bir hale geçip de ahir hayatta devam etmek için yeniden çözülüme uğrayacağız ve alem değiştireceğiz ölüm denilen boyut kapısı ile. Yani enerjinin çözünük halinden yoğunlaşarak katı haline geçerek yaşadığımız yeni ve donanımlı tecrübelerle tekrar maddenin katı halinden çözülüm geçiren orijinal haliyle başkaca alemlerde yaşamaya devam ederiz. Ölüm bu meyanda asla bir yok oluş değil, diğer alemler için geçiş boyut kapısıdır. Doğum da diğer boyuta açılan kapımız. Yoktur esasında ikisinin de birbirinden farkı. Ruh, bilinç, öz, cevher, can, enerji denilen bizim için klasik manada bir ölüm, yok oluş söz konusu değildir. Ruh sahipleri için. Zira herkes ruh sahibi değildir. Ruhunu kullanmayı, irade ve idare etmeyi becerememişlerdir. Eğer ki bu dünya okulunu ilk, tek ve son varoluş mekanımız olduğunu zannediyorsak çok büyük yanılacağımız aşikardır. Ne ilk, ne tek, ne de son. Evrim, tekamül geçirerek ilerliyoruz boyutlar, alemler, evrenler arasında. Hele ki bir de paralel evrenler meselesi var ki onu da daha sonra konuşuruz inşallah. Kendimizi sınırlandırmaya, bu dünyaya bağımlı kılmaya, sonsuzluğumuzu yok saymaya devam edersek, yücelerek ve genişleyerek yol almamız çok zorlaşır. Kim ki bu madde bağımlılığını aşarsa, göklerin ilmi de bilimi de su gibi ona akar, akıtılır. Hakikat için yollara düşen, ilime vakıf olup da bilgeleşirse ancak o zaman hak insanı olur ve yücelir. Yolumuz her daim sevgide buluşsun canlar. Perihan Taşdemir Taylı. Sorumlulukla, farkındalıkla, teslimiyetle, hakikatle, dengeyle, saygıyla, sevgiyle, adaletle, bilinçle uyanış. Seçim senin. İyice bir yol ol.